Meltem bugün senin evini gezdikten sonra Özlem'e verdiği ikiden pişman olmuş.
Çok pişman oldum.
Çünkü senin evin Özlem'in evinden daha kirliymiş.
Özlem'in evinden daha kirliymiş.
Evet.
Evet, daha kirliydi.
Buyur Meltem, nereleri gördün de...
Özlem'in evinden daha kirliydi benim evim.
Evet, daha kirliydi Hülya Hanım. Özlem'in evinin mutfağından daha kirliydi.
Benim mutfağım.
Buzdolabının kenarları, mikrodalganın içi, dolapların üstü, daha sayamayacağım bir sürü yer, derz araları. Yani çok kötüydü. Çok pişmanım Özlem Hanım.
Hmm.
Gerçekten.
Şimdi Hülya abla...
Ben katılmıyorum kesinlikle.
Kötüydü.
Şimdi Hülya abla öncelikle Meltem'in dediği kadar kirli olduğunu düşünüyor musun? Onu soracağım.
Asla, asla.
Düşünmüyor musun?
Hayır, bana iki verip temizliğimi eleştiren bir insanın ben böyle müthiş bir şeyle çıkmasını beklerdim karşıma ama gerçekten bana asla rakip değilmişsiniz yani.
Hayır, kirli değildi.
Sıfır.
O senin
O derece kötü.
O, o derece.
görüşün.
Yani sıfır verilse sıfır verirdim. Sıfır olsa yani o kadar.
O senin görüşün.
Temizlikle ilgili.
Peki Özlem ne diyorsun? Meltem pişman olmuş senin evine verdiğin ikiden.
Pişman olacağını biliyordum zaten. Çünkü adaletsiz bir oylama yapıldı benim evimde.
Dün çok mu abarttılar?
Çok abarttılar. Çünkü e, pazartesiden sonra ne yapalım artık kendi günümüze geliyor oynadılar. O yüzden ikişer puan verdiler. Adaletsiz bir puanlamaydı. Pişman olacaktır. Diğer arkadaşlarım da pişman olacaklardır.
Var mı aranızda bu evi gördükten sonra Özlem'e verdiği puandan pişman olan?
Ben pişman değilim.
Yok, değilsiniz.
Değilim.
Bir Meltem pişman olmuş. Peki e, menüyü yetiştiremez diye düşünmüşsün.
Evet.
Neden?
Çünkü hepsi el oyalayıcıydı. Yani yaprak sarması öyle olsun, kömbe, içli köfte.
Ama Hülya abla dedi ya ben on dört yıldır aşçılık yapıyorum zaten dedi.
Ama önemli olan yetiştirmek değil ki, önemli olan tadı zaten. Hepimiz yetiştirmiştik ama tadı güzel olmayan ürünlerimiz çıktı Kadir Bey.
Ama sen dedin ki şimdi sen tadı demedin, yetiştiremez dedin. Ama şu anda mesela bütün menü yetişti.
Evet. Tamam.
Yani yetiştirebildi menüyü. Sen eli ağır mı gördün? Ne bileyim yavaş biri mi gibi mi gördün?
Hayır, bütün ürünler el oyalayıcı olduğu için yetiştiremeyeceğini düşündüm. Yani fazla ağır bir menüydü.
Ha tamam.
O
Peki.
Evet, o yüzden.
zaman puanınızı ona göre verirsiniz.
Peki.
Tadına göre vereceğim.
Özlem Hanımcığım, nasıl buldunuz temizliği?
Temizlik beklediğimden vasattı. Gerçekten evet vasattı.
Vasattı.
Ben mutfağa yani hiç bakmadan kapıdan girerken o mutfağın yağ içinde olduğunu fark edebildim.
Vay. Mutfak yağ içinde.
Kesinlikle yağ içindeydi. Derz aralarınız simsiyahtı.
Dezaralarım neden siyah? O dolabın arası siyahlığı neyi biliyor musun? Oraya ben tuz ruhu döktüm yanlışlıkla. Altının betonu çıktı.
Hayır, o
Bunun hiçbir
Yağ değil.
yağydı.
savunması yok.
O
Ders
Yağ değil.
yağydı.
çekebilirdiniz.
Yağydı o.
İsterseniz gidip bakabilirsiniz tekrar.
Tamam ders, ders doğru çek.
Kesinlikle, kesinlikle yağ değil.
Tamam da de,
İddialıyım. Bir de dolaplarımın kapakları kesinlikle yağ değil.
kap, kapak kollarınız, kapak
Ne peki? E o alt
Hayır, yağ değil.
kollarınızı açamadım.
tarafı, o alt tarafı.
Yağdan aç.
Ya evet elim yapıştı ve açamadım kapı kolları.
Aa, biraz daha, biraz daha yüksel. Bence çok abartıyorsun.
Hülya
Yo hayır gayet.
Gerçekten çok
Hanım, o alt tarafı
Yok.
abartıyorsun.
çok fena. Kadir Bey'e de gösterdim ben.
Bir şey diyeceğim, dur.
Full yağydı.
Tamam, alt tarafını kabul ediyorum.
Tek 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 yorum yapalım. Özlem Hanımcığım vasat dediniz ya.
Ama kesinlikle
Evet.
Yani bu ev o kadar kirli mi?
Ha, mutfağı çok kirliydi.
Mutfağı çok kirli.
Evet.
Tamam diğer taraflarda toz olabilir ama bir yarışma için hazırlanmamıştı. Benim evime üstün körü almış dediği diyen Hülya Hanım kendi evini üstün körü bile almamış.
Yarışmaya katılacağım diye almamış. Hani böyle bir evinizde hadi e, komşu gel beraber çay içelim dersiniz ya, Hülya Hanım öyleydi.
Prizler bile kirliymiş Hülya abla.
Vallahi
Prizlerin içi bile kirliydi.
Özlem Hanım sana bir şey söyleyeyim mi? Senin komşu gel dediğin evimde benim, ben temizliğime de güveniyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum. Senin evinden kat kat üstündü benim temizliğim.
Muhakkak
Hülya abla
Tabii ki.
etmeyeceksinizdir zaten.
senin hamaratlığını,
Tabii ki. Hı.
Eleştiri açık olmalı.
senin hamaratlığını sadece ağzında buluyormuş.
Öyle mi?
Yani sadece konuşmanda.
Buyursun baksın o zaman hamaratlığıma.
Birazdan bakacağız bakalım.
Birazdan bakacağım.
Bak.
Peki Sevilay Hanımcığım, siz yemeklerde ümitlisiniz aşçılığından dolayı ama temizlikte,
Evet. Ben de katılıyorum. E, temizlikte mutfakta mutfak kirliydi. Diğer yerler, yerlerde fazla bir şey bulamadım ama mutfak yağlıydı. Benim baktığım yerlerde de yağ vardı. Aspiratörün oralarında falan.
Komple olarak mı yağlıydı? Özlem Hanım'ın söylediği gibi kapak kollarım, kapak dolap kapaklarım mı yağlıydı? Sadece birkaç yerde mi gördünüz?
Yani ben aspiratör tarafında falan gördüm, cam tarafında falan oralarda yağlıydı.
Komple.
Yerlerde de yağlar vardı. Fırının üstünde, evet, yani o dolapların falan arasında.
Yerlerde. Yerlerde.
Dolapların falan arasında.
Vay be, neymişim ben? Demek ki yağ dökmüşüm.
Fırının içi, fırının üstü, e, kapak, yani o kapakları falan çok kötüydü.
Fırın.
yani temizlikte sizin yanınıza yaklaşamaz mı?
Yaklaşamaz.
Bugün üçüncü günü, üç gündür kimse yaklaşamıyor Sevilay Hanım'ın yanına.
Ben bir şey söylemiyorum.
Evet.
Peki gününüzü bekliyoruz biz de heyecanla.
Evet, yarın göreceksiniz inşallah.
Peki yarın sende miyiz? Oo, büyük gün, heyecan.
Evet. Ya, evet.
Arzu Hanımcığım siz nasıl buldunuz?
Heyecan dorukta.
Valla ben Kadir Bey üç dört yerinde buldum. Mikrodalgasında buldum, buzdolabında buldum, masasının altında buldum. Burada da petekte buldum, bu petekte buldum.
Peki.
Başka banyosunda falan pislik göremedim ben.
Şu üç günün içinde, şu gezdiğim üç günün içinde en kirli ev kimindi?
Özlem Hanım'ın.
Evet, maalesef.
Evet.
Arzu Hanım, siz bugün Hülya Hanım benim söylediğim şeylere agresif cevap verir demişsiniz. Hülya Hanım agresif biri mi normalde de, sinirli mi?
Hülya Hanım eleştiriyi kabul etmeyeceğini söyledim. Öyle görüktü çünkü.
Eleştiriyi kabul etmeyeceğimi söyledim. Ben sinirli bir insanım ama öyle eleştiriye de gelirim yani.
Eleştiriye geleceğini zannetmedim ben.
Ha, o
Hmm, çok
Ha?
senin kendi
eleştiriye açık biri değil mi?
Değil, değil.
düşüncen yani.
Şu anda da hiç geliyor gibi değilsiniz zaten.
Evet, aynen.
Yok Hülya Hanım.
Direkt kapandınız şu anda. Bence kabul etmelisiniz o petekleriniz içindeki örümcekten, pislikten. Resmen bar bağlamış diyorum ya iki gündür.
Eleştiriye açık olmadığını söylemiştim zaten.
O bar bağlamıştı peteklerinizin altı.
Allah Allah.
Evet. Bana camınız buğulu dediniz ama kendiniz çerçevesini bile temizlememiştiniz.
Ben gayet güzel temizledim.
Ben kendimden eminim diyor.
Hiç eleştiriye açık
Sen ne dersen de.
Yani.
Peki şimdi ikramlıklara geleceğiz. Menüde de ümitli olanınız var. Aa, heyecandan yapamaz, yetiştiremez diyenleriniz de var. Öncelikle sofraya bir göz atın istiyorum. Her şeye bir bakın. Ablacığım sen de sunumlara başlayabilirsin. Buyur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.